Geçtiğimiz yıl biz parti olarak, İYİ Parti olarak bir yasa teklifi verdik. Dedik ki askeri hastaneleri yeniden tesis edin. Yanlış yapıyorsunuz. Ben hem bir siyasetçi olarak hem de hekim olarak özellikle askeri hastanelerin açılmasını yıllardır savunuyorum. Bakın ne oluyor biliyor musunuz? Bizim birliklerimiz, askeri birliklerimiz e, Irak'ın kuzeyinde, Suriye'nin kuzeyinde operasyonlar yapıyorlar. Bu ülkenin birliği, bütünlüğü için ve güvenliği için. Oraya giden genç hekimler bir asker değil. Yani sahada nasıl mücadele edilir, sahada nasıl e, hareket edilir, bu konuda tecrübeleri yok. Ama en önemlisi, en önemlisi, bakın ben aynı zamanda bir travma cerrahıyım. Yani yaralanmış, kurşunlanmış, bıçaklanmış, trafik kazası geçirmiş binlerce hasta ameliyat ettim. Bu çok önemli bir tecrübedir, çok önemli bir birikimdir. Bizim askeri hastanelerimizde, askeri doktorlarımızın yıllar içerisinde çok ciddi birikimleri oldu. Bunların hepsinin yayınları yapıldı ve bu birikimler nesilden nesile, jenerasyondan jenerasyona aktarıldı hepsi. Çok önemli bir birikimdir, know-how'dır. Bütün bunlar bir gecede yok.
Evet ve siz bunları söylediniz, kapatmayın, yanlış yapıyorsunuz dediniz.
Evet.
Kapatıldı. Şimdi ne fark edildi? Şimdi niye geri dönüyoruz?
Şimdi e, elimde buna dair bir veri yok ama bildiğim bir şey var. Çünkü Milli Savunma Bakanı'na da söyledik bunu. Bütçe konuşmasına geldiğinde mecliste bunun yanlış olduğunu söyledik ve mecliste ben müteaddit defalar konuştum. Muhtemelen, muhtemelen sahadan gelen geri bildirimler, oradaki askeri birliklerin ortaya koyduğu veriler ve tablo bunları yeniden e, GATA'yı veya askeri hastaneleri açmaya zorladı. Hakikaten açılması gerekiyordu ama yazık oldu. Bütün birikimlerine yazık oldu. Yıllar boyu, on yıllarca, yani travma cerrahisinde, savaş cerrahisinde inanılmaz tecrübeli arkadaşlarımız vardı. Hepsi yok edildi ve bütün bu bilgi, bilgi birikimi, askeri hastanelerdeki bu kültürel altyapı, donanım, birikim yok edildi. Çünkü bunlar baktığı her yerde bina görüyorlar. Olayı binadan ibaret zannediyorlar. Binayı yaparsınız. Mesele onun içindeki yönetimdir, bilgidir, donanımdır. Dolayısıyla askeri hastanelerde askeri hüviyetli hekimlerin çalışması, onların aynı zamanda askeri disiplinle yetişiyor olması ve birikimlerini, donanımlarını, tecrübelerini nesilden nesile aktarabilmesi son derece önemli. Bu büyük bir hataydı, büyük bir yanlıştı. Eminim veya tahmin ediyorum diyeyim, Irak'ın kuzeyinden, Suriye'nin kuzeyinden gelen geri bildirimler bizim haklı olduğumuzu ortaya koydu ve bunlar şimdi geri adım atıyorlar. Hiç olmazsa bundan sonra böyle bir hata yapmayın ve bir an önce askeri hastaneleri açın diyorum. Son bir şey daha, Ankara'daki GATA ile ilgili mecliste konuştuğum için burada da bir kere daha söyleyeceğim. İnanılmaz eksiklikleri var GATA'nın. Oradaki birçok altyapı yetersiz, birçok ünite yetersiz. Şehir hastanelerine yüz elli tane tom görüntüleme cihazı koydular ama GATA'daki görüntüleme cihazlarını veya anjiyo ünitelerini yenilemiyorlar. Hala demode eski üniteleri kullanıyorlar. Buradan Sağlık Bakanı'na çağrı yapıyorum. Mecliste de tekrar ettiğim için burada bir kere daha ifade etmek istiyorum. Bir an önce GATA'yı ve buna benzer hastanelerin altyapısını bir an önce toparlayın Ve eğer bunları toparlamazsanız oradaki eğitim kalitesi, hizmet kalitesi de giderek düşecek. Dolayısıyla hatanızı fark ettiniz, yanlışınızı fark ettiniz. Biz size destek oluruz. Tecrübemizle ve birikimimizle destek oluruz. Bu hastaneleri bir an önce açın diyoruz Remziye Hanım.